Evet arkadaşlar, gene başımın belası geldi. Gene hayvanlara saldırıyor. Normalde video çekmeyecektim. Gene görüyorsunuz arkadaşlar nasıl saldırdığını şerefsizin. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Şimdi gidiyormuş gibi yapıyor. Oradan dönüp gelecek. Bakın. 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 Gel, gel, gel. Bak. Bakın resmen kuşları aptal. Gel, gel. Gel. Gel, gel buraya Maya gel. Gel. Bakın görüyor musunuz? Kanadında bir tanesi de eksik. Kuşlar inse bari. Bakın kuşun birisi oraya attı şeyin üstüne. Gel buraya Maya. Gel. Gel. Korkudan hayvanlar ne yapacağını şaştı bakın. Gel. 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 Bu da buraya attı. Bir tanesi yok arkadaşlar kuşun. Kuşun bir tanesi yok. Ya 2 dakika köpekleri saldım ha. Kuşları uçurdum. Şu boz yavru vardı ya arkadaşlar. Dün giden kaybolan rüzgarda. Kümese girmeyip kaybolan. Yine kalktı gitti boz. Yani inanın var ya 2 dakika demiyor ya. Kaldırıyorum geliyor ya. Yok böyle bir şey ya. Ağzıma etti ya. Ha üçü de burada tamam ya. Oh iyi. Arkadaşlar vallahi ağzıma etti ya. Kuş kaldı yani şu kuşlar bak ilk attığım kuşlar bunlar. Daha 3 dakika olmadı. Direktmen yükseliyorlar zaten hayvanlar. Yükselince de geliyor. Gördünüz bakın kaç dakika oldu. Vallahi de billahi de geldim. Kümesleri açtım. İlk önce uçum kümesini açtım. 3 tane yavruyu attım. Onlar uçarken dedim diğer kümesleri açayım. Onları açtım. Köpekleri saldım. Şu kapıyı açtım. Kafamı kaldırdım. Kuşlar birden bir şeyler yapıyor. Ulan bir baktım gelmiş. Saldırıp duruyor kuşlara. Kaç tur saldırdı kim bilir.
Ya yok böyle bir şey ya. Vallahi yok ya. Emeğime yazık, emeğime, benim her şeyime yazık ediyor bu atmaca ya. Ya vallahi askeriye falan dinlemeyeceğim artık var ya, uzun namlulu silah getireceğim, dürbünlü yani sıkacağım ya. Dalga geçer gibi dalıyor ya. Yani doğanın kanunu diyoruz, bilmem ne diyoruz, anasını satayım bizim de şeyimiz var ya. Artık ben de kendi kanunlarımı uygulayacağım. Artık ya ensesine zehir sürüp salacağım. Aldığında o da ölsün. Ya yapacak başka bir şey yok ya. Vallahi ağzımızı etti ya. Şu kuşların haline var arkadaşlar ya. Hiç konmadıkları girmedikleri yerlere giriyorlar ya. Şunları bir kapatayım ya. Vallahi billahi bıktım ya. Zaten rüzgarından bıktım, havasından bıktım, şeyinden bıktım. Çekil kızım. Vallahi kuşların aklını aldı ya. Ulan bir kuş uçuralım diyoruz, ağzımızı etti ya. Geçin siz de geç. Kuşlar uçmaya korkuyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani kuş uçurmak neredeyse yani imkansıza getirdi. Ama ben yine ısrarla mücadele ediyorum. Havada bayağı bir soğuk, ayaz çıktı. Hava da kapandı. Yani normalde video çekmeyecektim. Öyle attım ikili ikili, üçlü üçlü atıyorum. Hani video çekmiyorum normalde. Hep aynı şeyi çekiyorsunuz diyorsunuz diye. Ama atmaca bir iki daldı. Baktım havada bir şeyler oluyor. Hemen açtım, tekrardan size çektim. Ondan önce iki üç kere saldırdı zaten. Gene alamadı. Mücadele etti böyle gördüğünüz üzere. Havada kapandı. Yaklaşık bir yarım saat geçti. Dedim hani videoyu bari tamamlayayım. Bir saat geçti. Videoyu bari tamamlayayım dedim. Yani inanın kuş uçutturmuyor ya. Şimdi şunları saldım işte. Şunlar biraz ot çöp topluyorlar. Öyle geziyorlar. Yani ben anlamadım arkadaşlar ya bu sene gerçekten hani lanetlendim mi derler, elin attığın bir şey oluyor derler. Ya gerçekten öyle boz yavru yok. Bugün yine bekledim gelmedi. Bugün ikinci günü. Hazır gelmiş kuş kümesin önünden girmedi. Fırladı yan taraftan kalktı gene. Bir gün sonra gelmiştik. Arap geldi. Ondan yana sıkıntı yok. Ama ben anlamıyorum yani bu sene gerçekten bir şey var. Yani bir şeyler ters gidiyor ama ne ters gidiyor bilmiyorum. Şeytanın bacağını bir kıracağım ama nasıl kıracağım bilmiyorum. Yani ele geçirsem kafa göz kıracağım da ele geçiremiyorum. <laughs> Yani arkadaşlar gerçekten ayaz var. Bir de yani normalde neşemiz yerine gelsin diye atıyorum öyle hani bazen de neşemiz yerine gelsin diye video çekiyorum ama arkadaşlar gerçekten bitiriyor beni ya. Bu atmaca beni valla sıtkımı sıyırdı derler yani. Öyle oldu yani. Zaten kaç gündür fırtına. Hala fırtına var, rüzgar var. Yani şöyle arkamda şu ağaçtan görürsünüz. Ağaçlarda dal da kalmadı gerçi ama. Yani gerçekten yani ben bıktım ya. Bu kadar olur ya. Gerçekten bu kadar olur.
Yani inanın beni bu sene atmaca bezdirdi. Ne olacak bilmiyorum. İstanbul'dan yine bir kardeşimiz bu ara diş istedi. Ona bir dişi ayarladım. Ona bir dişi yollayacağım. Sağ olsun siz takipçilerim videolarımı izliyorsunuz, destek oluyorsunuz. Sizlerle paylaşıyorum. Kalkma oğlum, kalkma, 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 kalkma. Bu da kalkacağım diye uğraşıyor. Heh, kalkarsa da sıkıntı. Kalkacak. İnşallah iner. Gel oğlum in, gel, in, gel, gel in, gel. Gel şimdi uçma zamanı değil, gel. Karalı erkek sazganat. İn oğlum in. Bu da kızmış ensede. Yalandan eşliyorum arkadaşlar. Yavru yumurta almıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu kümeste biliyorsunuz hepsini eşe yeni attım. Yani yeni attım dedim 2 ay oluyor. Bir tek boza ikinciyi çıkarttırdım. Yumurtladılar. Bunlar diğerlere yeni eşleme yaptığım için arkadaşlar sizin de aklınızda olsun. Hani kuşu ara veriyorsunuz. Sezonda eşten ayırıyorsunuz. Sonra yeniden eşliyorsunuz. İlk yumurtalarını atın arkadaşlar. Böyle toplu koyuyoruz ya. Tekrar eski eşinin atlama şansı olabiliyor. O yüzden karışıklık olmasın diye ilk etapta bir gözlemleyin düzgün bir şekilde. Emin olun yeni eşleriyle eşleştiğinden. Ondan sonra kuşlarımızı ne yapın? Direkt yerlerine kapatın arkadaşlar. Lan sen buraya ne zaman girdin ya? Bu buraya ne zaman girmiş ben bunu anlamadım. Şunu buradan bir alayım bir saniye. Ulan ulan ulan. Geç şuraya. Geç şuraya. Eşeğ ol eşek. Geç ha. Yani tam emin olun. Ondan sonra eşlemelerinizi yapın. Ben o şekilde yaptım ve her sene o şekilde yapıyorum. Şimdi bakalım kısmetse bir tane boz şu kuşumuzu. Şimdi artık taneye geçti. Mayayı bitirdi. Bunu bir antrenmanlamaya başlayacağım. Ayakta kalırsa, kısmet olursa, uçarsa, oynarsa devam. Şu takkalı bozla eşlediydim onu biliyorsunuz. Bakalım eğer olursa güzel olacak. Yine şu boz benekli erkeğimizi biliyorsunuz uçurmuştum. Başlamıştı, çok yüksek güzel uçuyordu. Onu şu gök dişiyle eşledim. Buna layık gördüm onu. Bir takım yavrusu çıktı. Yavruya kusuyor. Bir 10 güne kadar bunu da antrenmanlamaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arada muhabbet kuşlarıma da bir maşallah alırım. Bu bebeşleri var bunların. 5 tane maşallah bebiş büyütüyorlar. Bunlara da güzel büyük bir salma yapacağım arkadaşlar. Hani 1 metreye 1 metre gibi. Doğal bir yaşam alanı gibi yapacağım. Öyle düşünün.
O şekilde bir sistem yapacağım. Yine burada aynı şekilde arkadaşlar. Benekli yumurtlamıştı. Şu kara kirli Mardin erkekle. Kara Mardin, yani orijinal Mardinlerden, eski kuşlardan oyunsuz ama bu kuşta cevher var. Ben bunu keşfettim. Hatta anlattım da size, bir yeğenimin yanına dükkanına gittim. Dükkan üst katında böyle salmalarda besliyor. Mardin'den hediye etmişler bu kuşu. Bu direkt gözüme çarptı zaten. Bu kuşu nereden aldın dedim. Abi dedi böyle böyle dedi. Dedim boşta mı? Abi boşta dedi. Dedim ver bundan ben bir takım yavru alayım. Sana getireyim eğer şu an dedim şey, eşte değilse. Değil abi dedi. O şekilde uçurduğum bozun babası bu. Onu da bir duman dişiye girdim arkadaşlar. O duman dişiyle de bundan yavru alacağız. İlk yumurtalarını attım. Aynı şekilde bunların da ben ilk yumurtalarını atıyorum. Konya'dan Sami hocamın hediyesi olan karala erkek ve duman dişisi. Bunları da uçurmaya başladım. Bakalım inşallah Allah nasip ederse, havalardan da fırsat buldukça uçuruyorum. Allah nasip ederse izleyeceğiz arkadaşlar. Göreceğiz ne olacak ne bitecek hep birlikte sizlerle. Başka neyimiz var? Buradakiler zaten biliyorsunuz. Takkalı erkeğimizi burada gözü sulanan dişimiz var. Bir kronik rahatsızlığı var onun. Göz ameliyatı yapamadığım için tabii ki onu da bir şey yapamıyorum. Şu dişimizle eş. Perçemli dişi bununla eşledim bunu da. Nasip olursa bunlardan da bir yavru alırsak güzel kuşlar izleyeceğiz arkadaşlar. Güzel kuşlar izleyeceğiz. Emin olun izleyeceğiz. Diğerler zaten uçum kümesinde biliyorsunuz. Şöyle size cutları falan göstereyim. Buradaki rüzgarın şiddetini anlarsınız. Yerde bile böyle, havada nasıl kim bilir, siz düşünün. Onun dışında sağlıkları, sıhhatleri kuşlarımızın iyi. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. İngilizimiz gurk olmuş. O da yumurtaya gurka yatıyor. Kendi yumurtladığı yumurtalara. Çok isteyen oldu benden bu İngiliz'in yavrularından. Özellikle o tavukla bu horozun. Horozum ağır siklet arkadaşlar. Çok isteyen oldu. Onlar için dedim hadi yatsın. Civcivler çıktığında köy tavuğu getirin bana. Alın size İngiliz diyeceğim. Takas edeceğiz yani. Tavuğa tavuk. İngiliz'e normal köy tavuğu. Çünkü ben tavukları seviyorum. Bu kümeste burayı da bir düzenleyeceğim arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Burayı güzel tavuk kümesini düzgün görselleyeceğim. Hem de biraz daha düzgün yapacağım. Planım o. Şu uçum kümesini tele yakın diye askeriyeden rahatsız oluyorlar. Hani içeriye atlayan olur falan diye. Gerçi Junior var burada, kimse giremez de. Ama inandıramıyoruz. Hiç olmazsa onu oradan alacağım. Şöyle şuraya.
Uçum kümesini. Şurada ne kadar bidon ıvır zıvır varsa da arkadaşlar bu kümesin arkası boş ara. 2 metre bir alan boşluk var. Oraya güzelce bir depo gibi yapacağım. Hem görsellik düzelecek hem de güzel bir alan olacak. Artı bir de şuraya şu sandalyenin masanın olduğu yere şuraya kapalı alan yapacağım. Çünkü artık 2-3 ay yani bir 4. aya kadar soğuk, fırtına, ayaz. Buraya geldiğimiz zaman burada bekçi gibi yani kulübemiz olsun. Hiç olmazsa kapalı alan olsun. Ceyran, rüzgar görmesin ki biz de kuşumuzu rahatlıkla hani böyle havalarda salıyorum. Bunlar neşeli yayılıyorlar ama başında durmak lazım. Çünkü arkadaşlar rüzgar aşırı olduğu için kuş kalkıyor, içeriye düşüyor. İçeriye düşünce de sağ olsun kardeşimiz gelip alıyor, babasının kuşuymuş gibi götürüyor kuşumuzu. Yani ben buna çok üzülüyorum. Ha, bir şey de diyemiyorum. Sizlerin yorumlarında da görüyorum. Abi ayıp ediyor falan filan ama şimdi yaşlı başlı adam, şimdi 65-70 yaşında adam, bir de oğlu var genç. Yani kendilerinin düşünmesi lazım. Komşu kuşun buraya geldi ya da buraya düşmüş al kuşunu diye düşünmeler lazım. Düşünmeyene de ben ne yapayım? Yapacak hiçbir şey yok. Bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani benim elimden de adım Hıdır, elimden gelen budur hesabı. Güneş mi açacak ne olacak bilmiyorum. İnşallah güneş açar. Bu arada bir de Gökhangil'in oraya gideyim diyorum. Bir iki güne kadar bir gideyim. Tekrar bir ziyaret edeyim. Şu dolinen göklerini bir daha izleyeyim. <laughs> İzlediniz değil mi o videoyu? Ben iddiaya giriyor. Abi diyor kuş hep dolunuyordu diyor. Şimdi niye boş şimdi? Pazardan almışlar kuşu, bana iddia ediyorlar. Ondan sonra öyle bir kızdırdım. Bu arada onun dışında ne var arkadaşlar? Zaten evi bitirdim. Bir de şuraya kuşlar, köpekler için salma yeri yapacağım. Boran'a. Boran da hasta, iyileşsin diye bekliyorum. Vallahi bilmiyorum işte. Bu arada orada cin tavuğu mu ne diyorlar arkadaşlar? Şu küçük tavuklar var ya, bildiniz mi, paçalı? Zibrit mi iprit mi? Şu küçük ya, güvercinden biraz daha büyük tavuk var. O yumurtlamış da onun yumurtasını diyorum güvercinlerin altına koysam çıkarır mı? Hani postalarda çıkarttırıyorlar da. Bunların altında çıkar mı? Yorumlara da belirtirseniz sevinirim. Eğer şey olursa iki tane nasılsa yavru almıyorum şu anda. Kuşların altında bari çıkarttırayım, onlardan da üretmiş olalım. Gökhan'da var çok güzel. Siyahlı beyazlı ondakiler. Bu Boran'dakiler kırmızılı beyazlı. Eğer şey olursa bir takım yani birkaç tane civciv de öyle çıkartayım diyorum. Gurk tavuk da hazır yatmışken altında çıkarsın. Civcivleri de onun yanına salıveririm. Bakar. Doğru mu? Bu arada burada yeni bir kız dişimizle bir boz dumanımızı eş attık arkadaşlar. Bu kız dişimiz. Bunları eş attım. Bunları birbirine layık gördüm arkadaşlar. Bakalım farklı bir üretim olacak. Farklı bir sponsorluk yapıyorum bu kuşlara. Şimdi ayarladım. Kendilerine bunları layık gördüm.
Dişinin boğazına bir şey kaçmış herhalde. Pık pık yapıyor. Ona da bir bakarım ben şimdi birazdan videodan sonra. Geçen video çektim. İlaçlardan bahsettik arkadaşlar, biraz değindik. Hemen ilaca yapışmayın. İlaca hemen antibiyotiğe şuna buna kuş hastalandı diye yapışmayın. Kuşları daha çok hasta ediyorsunuz dedik. Videomuzda bahsettik. Bu arada Junior Maya sağlığı iyi. Diğer kuşlarımızın sağlığı iyi. Burada göklerimiz var. Eş attık biliyorsunuz. Onlar da gökler. Sazganat gökler falan burada. Bir de Arap'ı buraya aldım. Beyaz ince tüye girdi uçurduğum. Onu buraya aldım. Şu ince tüyünü bir atması lazım arkadaşlar. Şu ince tüyünü atması lazım. O günü düşüyordu çünkü hata yapıyordu kuş. Onu kurtaracağım. Arap burada. Arap da hafiften kafa tüyüne ince tüye girdi. Ama bozumuz yok. Piyasada kayboldu. Bozumuz geldiydi tekrar gitti. Arkadaşlar burada yine sazganat gökümüz. Onun eşi burada. Yavrular da neredeyse bir haftaya kadar çıkacak. Yine gök balkon yavrunun babası ve amcası burada. Bu arada balkon yavrunun amcası arkadaşlar bu kuşumuz şuradaki benekli dişiyle eş. Benim akkuyruk benekli dişiyle eş. Bunların yavruları da buraya aldım. Böyle gök benekli, bol benekli bir yavru verdi. Akkuyruğu yok ama buraya aldım. Onu biraz kırgındı, iğne yaptım. Onu buraya aldım. Nasipse bunu da uçuracağız. İkinci yavrudan sonra da anne babayı ayıracağız. Tavuklarımız da sağlığı yerinde. Yumurtlamıyorlar şu anda arkadaşlar. Dördü de yumurtlamıyor. İngiliz yumurtladı bir tek. O da gurga yattı zaten. Tavukları da seviyorum. Şu boynu böyle tüylü şeyli tuhaf köy tavukları var. Önceden ibik ibik tepelerinde böyle tüy yumağı olurdu. Onlardan falan denk gelirse de bunların arasına salmayı düşünüyorum. Kümesi düzelteyim de buraya da bir tavuk yapayım. Birkaç tane tavuk daha yapayım. Seviyorum arkadaşlar. Hayvanları seviyorum. Hayvanları seven insanları da seviyorum. Yani bu karaltıyı şurayı da kaldıracağım. Bıldırcınlarımız iyi. Büyümüyorlar. Aynı boyda kaldılar. Şöyle onu da göstereyim size. Bunların yerini de düzelteceğim. Ya, sağlıkları yerinde arkadaşlar. Pıtır pıtırlar. Birinin boynunun altında çizgi var. Birininkinde yok. Kahverengi kanadın üstü. Herhalde biri dişi bunun. Biri erkek. Büyük ihtimalle öyle. Bunları da bir araştıracağım. Bunların yanına olmadı. Birkaç tane daha kanki alayım. Kalabalık olurlarsa daha güzel olur. Bunlara da güzel bir yer yapacağım. Bu yer güzel gerçi bunlar için. Böyle ev gibi falan ama hani biraz daha düzgün bir şey yapabilirim. Bu ev gibi zaten. Şöyle size uzaktan bir göstereyim. Ev gibi bir şey. Yanlarını kapattım sadece bunun. Biraz daha kapatırsam daha düzgün olur. Bu arada bunları eş atmıştım. Dönbaş dişim benim. En eski dişilerimizden. Erkekle eş attım. Bakalım kısmet olursa bunlar da yumurtlarsa bunlardan yavru merak ediyorum. Bunların altından arkadaşlar şimdiden söylüyorum. Eğer ki beyaz gelirse Bir de uçurup oynat, yani uçurup sökmeyi başarırsak, ayakta tutmayı, hayatta tutmayı başarırsak çok güzel metrajlı güzel kuş izleriz. Hani benim metrajdan kastım da 30-40 metre arkadaşlar, öyle 100 metre değil. Ama nizami güzel oynayan kuş izleriz. Çünkü yaklaşık bir 2,5 sene önce o beyazdan izledim ben. Aynı altlarından gelen beyazdan izledim. Yani ama atmaca fırsat vermedi arkadaşlar. Nerede izledim biliyor musunuz? Başka yerde izledim. Başka yerde izledim. Kendim nasip olmadı. Onlarda izleyebildim. Vermiştim. Çok güzel yavru verdiler. Allah herkese nasip etsin. İnşallah beyaz gelir altlarından da uçururum. Uçurmayı düşünmüyordum ama beyaz gelirse bundan sonra yani kendi kendime orada söz verdim. Dedim ki beyaz yavru gelirse uçurmayacağım. Birkaç tane beyaz yapayım. Birbirlerine gire gire beyaza doğru gideyim dedim. Çünkü bunların soyu geldisinde beyaz ağırlıklı arkadaşlar. İnşallah o da olur. Kuşlarımızın sağlığı iyi. Her şey yolunda. Bu dişimiz kısır. Bunun altına koyacağım o tavuğun yumurtasını. Şimdi bir tane yumurta bıraktım arkadaşlar folla. Ona yatmaya başlayınca bakın şuraya bir yumurta bıraktım. Şimdi buna yatmaya başlayınca ikinciyi koyacağım. 2 gün sonra da o yumurtaları korum. Onu orada o çıkarır. Evet kardeşlerim, arkadaşlarım, abilerim, canlarım, ciğerlerim. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Hava da bayağı soğudu. Büyük ihtimal eve giderim. Evde oturayım sıcacık. Bunları da kapatayım hayvanları. Çünkü uçuramıyorum. Dışarı çıkaramıyorum. Ekelerin çoğu kalktığı zaman arka tarafa düşüyor. Civalı, makaslı ya da takladan düşüyor. Yani hayvanlara da iyilik etmiş olmuyoruz. Hayvanlara da iyilik etmiş olmuyoruz arkadaşlar. Yani uçurmayalım. Hiç olmazsa bugün de böyle olsun. Zaten 4-5 gündür hiçbir zevk alamadım. Yine bugün atmacayla başladık. Allah'tan vermedik ama atmacayla başladık. Kuşları perişan ediyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Takiptesiniz biliyorum. Abone sayımız da hızlanmaya başladı. Lütfen herkes bir arkadaşına tavsiye etsin. Sizlerden ricam. Çoğalalım arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar. Güzel şeyler yapalım. Yine telefonumu değiştirmeye karar aldım. Yine bir miktar para ayırdım. İnşallah bu sefer kazıklanmayız. <laughs> Aklıma geliyor ya. Vallahi billahi ya. La oğlum benden ne istedin? Öğrenci adamsın dedik. Sana yardım edelim dedik. Beni kazıkladın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Neyse sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.